Aldın mı? Anladım. Ne zaman biter peki? Tamam. Tamam.
Çok mu geciktik?
Yo, sanmıyorum. Çok güzel olmuş.
Efendim?
Ee, elbise. Yakışmış.
Senin seçtiğin. Bunu giydiğim için öyle söylüyorsun.
Hayır. Yani çok güzel o yüzden. Teşekkürler.
Neden?
Benim seçtiğim elbiseyi giydiğin için. Çıkalım mı?
Aha, çıkalım. Ee, ya sen çık, ben bir dakika sonra geleceğim.
Neden? Bir şey mi oldu?
Ee, telefon açacaktım Yasemin'e de sınavını soracaktım.
Şimdi mi?
Evet ama bir dakika bile sürmeyecek.
Tamam, bekleyeyim o zaman.
Yok yok, sen bekleme.
O zaman ben çıkayım.
Tamam.
Tamam.
Ee Mert'ciğim, senin düğününü ne zaman yapacağız? Baksana Ömer bile evlendi.
Haklısınız. Ömer'in evlenmesi dengeleri alt üst etti gerçekten. Bize de bahane kalmadı.
İnşallah en kısa zamanda sen de Ömer'in izinden gidersin.
İnşallah. Ama kısmet bu işler.
Alevciğim, yine çok güzelsin.
Gerçekten öyle.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Ömer?
Zehracığım çok hoş olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
E, herkes burada olduğuna göre e, halam yok.
Yani yorgunsa uyuyakalmıştır belki.
Yok canım.
Hiç sanmıyorum. Birazdan gelir.
Bir gelemedi yani. Neredeyse bütün İstanbul'u ayağa kaldırdı organizasyon diye ama bir türlü gelemedi.
Hala?